OtoSeyir'den merhabalar.
Merhaba.
Bu yeni bölümümüzde sizlere piyasada çok sıklıkla karşılaştığımız son dönemde ne idüğü belirsiz otomobil kavramlarından bir yenisine değinmeye çalışacağız, anlatmaya çalışacağız. Arazi arabası mı, minik otomobil mi? Mini SUV.
B segmenti arazi araçları.
Aslında çok da arazi aracı değil sanki, daha çok market aracı gibi.
Ya ismi öyle. İsmi öyle. Halk arasında aslında bunlara Jeep deniyor genel olarak.
Tabii.
Küçük Jeep.
CIP.
Evet, CIP.
Jeep.
Ama Jeep aslında bir marka olduğu için biz Jeep dememeyi tercih ediyoruz.
Tabii.
O yüzden arazi aracı diyoruz.
Tasvip etmiyoruz diyenleri de. Tabii. SUV esasında Sport Utility Vehicle.
Evet.
Yani sportif kullanım amaçlı araç. Ama bu arabaların pek bir sportif iddiası yok gördüğüm kadarıyla.
Aynen öyle.
Çünkü zaten ekseriyesi şey kullanarak tasarlanıyor. B segmenti minik otomobiller platformunda tasarlanıyor. Kullanıldığı arabanın ağırlık merkezi ve süspansiyon parçaları daha düşük şeye göre tasarlandığı için esas model, ana model yükselen ağırlık merkezini dengelemek adına çok sert yay kullanılıyor. Süspansiyon da sertleştirilmiyor, geometriye dokunmuyorlar, yayları sertleştiriyorlar sadece. Arabanın sürüşü kazık gibi oluyor. Değil arazide gitmek, normal yolda darbe yemişi bile şeyden daha başarısız oluyor bazılarının.
İşte yerden yüksek olması, yüksek tavan kullanılabilmesi, yüksek tavan kullanılınca arabanın iç hacminin artması, ferahlaması
Çok doğru. Ferahlık artıyor ve şık görünüyor.
şık görünüyor. Bunlar hani arabada sürüş özelliklerinden çok kullanışlılık arayan insanların daha çok ilgisini çekiyor.
Özellikle hani son dönemde tasarımıyla gündeme gelen, piyasaya oturan şeyler var bu segmentte, modeller var. Neden bu segmentte ön plana çıkıyor özellikle? Arabaların çoğunda estetik olarak bakıldığı zaman jantlar küçük gelir, tekerlekler küçük gelir. Bunlar karikatür gibi kocaman kocaman tekerlekler ve bu tekerlek algısını arttıran da davlumbazlar kısa dingiler adıyla birleştiği zaman görüntü hakikaten alışılageldiğinden çok farklı oluyor.
Sanki böyle bir monster truck.
Kesinlikle bravo. Nissan Juke bunun en şey örneği, en fahiş örneği, arabanın tasarımıyla tamamen sattığı gerçeği söz konusu.
Bu segmenti aslında hani yeni dönemde başlatan, daha doğrusu patlatan araba Nissan Juke.
Doğru. Hatırlatan diyelim ona.
Hatırlatan, aslında bunu ilk başlatan, daha doğrusu bizim bildiğimiz ilk başlatan Suzuki Jimny.
Suzuki Jimny, ama Suzuki Jimny'nin de atası ta işte Jeep'in atası olan Amerika'nın şeyi, askeri arazi aracı. Askeri araçlar kullanacakları güzergaha göre tasarlandıkları için Amerika o tasarımdan vazgeçti. Neden? Amerika'da dağlık, ormanlık araziler, böyle dar keçi yolları çok fazla yok. Japonya'da tam tersi. Amerika'nın en iyi arazi aracı nedir? Hummer. Şey yaptıkları, lanse ettikleri askeri araç. Çöl kaplanı veya çöl aslanı diyorlar. Neden?
Hantal.
Hantal, geniş, 2.2 metre. Sığmıyor ki ormana. Keçi yolu var. Arabanın yarısı şeyden dışarı çıkıyor, patikadan dışarı çıkıyor. Orada Suzuki Jimny çok büyük avantaj elde ediyordu. Çıkış noktası bu, fakat baktılar ki şimdi Suzuki Jimny'nin günümüze kadar üretildiği söz konusu. Bir de yanında şey türetti. Kendi klonunu türetti. Daihatsu'nun şeyi var, arazi aracı. Terios.
Terios.
Arkadan itişli modeli bile geldi sadece. Ön diferansiyelini, aktarma kutusunu tamamen söktüler. Çünkü gerek yok. İnsanlar bunu şeyden dışarı çıkarmıyorlar ki, sokaktan dışarı çıkarmıyorlar ki.
Tabii.
Suzuki Jimny'nin bu küçük boyutları arazide çeviklik katsın diye ki yüksek sürat tepkileri de berbatlaşır arabanın. Şeyi de çok dengesizleşir, sürüşü de çok dengesizleşir. Neden? Ağırlık merkezi yüksek, süspansiyonlar arazi süspansiyonu ama tekerlekler kocaman, dönüş çapı çok küçük ve arabanın içinde iki kişiden fazla oturmuyorsanız da gayet yeterli hacim var ve yüksekte olduğunuz için kendinizi iyi hissediyorsunuz.
Tabii.
Diğer basık arabalara göre daha ferah hissediyorsunuz. Suzuki Jimny'yi araziden çıkarıp da insanlar yolda kullanmaya başlayınca aslında bu segment dolmuş diyebiliriz.
Şimdi işte Jimny bunu başlattı. Daha doğrusu zamanında bir girişti bu işe.
Hı hı.
Ama o zamanlar insanlarda böyle bir arazi aracı sevdası daha pek yoktu.
Doğru.
Daha sonradan işte bu büyük Amerikan arazi araçlarıyla bu patladı.
Tabii.
İşte Almanlar girdi işin içine filan.
Doğru.
Şimdi artık üretmeyen firma kalmadı zaten.
Doğru.
Tüm firmalarda var. Ve olmayanlar da duyuruyorlar.
Hatta neredeyse şey kalmayacak. Arazi olmayan arabası kalmayacak bazı firmaların ürün gamında.
Aynen öyle. Şimdi işte Audi başkanı açıklama yaptı. 2020 yılında satılan 3 Audi'den biri Q serisi olacak dedi.
Tabii.
Yani bu ne demek? Hani satılan herhangi bir markanın satılan 3 arabamızdan biri arazi aracı olacak demesi çok ki bu Audi de hani böyle niş bir marka değil. Piyasa ortalamasında sayılan bir marka.
Yok yok. Tabii. Çok büyük çaplı satışlar gerçekleştiren şirketlerin filo aracı olarak da tercih ettiği, patronların makam arabası olarak tercih ettiği şeydi, arabadır.
Aynen öyle. Aynen öyle. Neyse biz küçüklere dönelim. Şimdi bitmişti bu şey Jimny'den sonra. Nissan Juke bunu yeniden başlattı. Nissan Juke aslında Clio Micra'nın kullandığı platformu işte biraz daha yükselterek tasarlanmış.
T 1998'den günümüze gelen platformun meyvesini hala yiyor.
Aynen.
Çok sağlam bir araba olduğunu söyleyebiliriz. Yol tutucu karakteri tabii yükselen şeyle beraber iyi yol tutan bir şeydir, platformdur. Yükselen yapıyla beraber bu sefer risk oluşturmaya başlıyor. Takla söz konusu oluyor.
Tabii.
Allah'tan ki ESP'si var.
ESP var. Nissan Juke'tan sonra baktılar bu tutuyor. O çirkin görünümüne rağmen. Baktılar çok sevildi. Hemen işte General Motors tüm segmentlerde olduğu gibi satılan bir şey varsa ben niye satmıyorum dedi ve
Olaya el attı. Papyonlu ve şimşekli kardeşleri hemen piyasaya sürdü.
aynen direkt Opel Mokka, Chevrolet Trax, ayrıca bu ikinin de var bir tane.
Ve Chevrolet Trax.
Şimdi ismini çıkartamadım.
İsmi lazım değil diyelim ona. Çünkü piyasamıza gelmiyor.
İsmi lazım değil. Opel Mokka'nın aynısının Buick olanı var.
Sadece donanımları biraz şey yapıyor, fark ediyor. Gösterge tablosunda mil gösteriyor.
Aynen öyle.
Benzeri şekilde İngiltere içinde Vauxhall Mokka'dan bahsedebiliriz.
Vauxhall Mokka var.
Hiçbir şey yok, farkı yok. Esasında hani bu arabaların dediğimiz gibi teknik zaafı söz konusu. Yoksa şey değil yani kullanışlılığı veya ne bileyim herhangi bir Dıştan bakınca kusurları yok gözle görünen. Ne zaman ki ihtiyacınız oluyor arabanın çevik manevra yapmasına, o zaman tedirgin edici olmaya başlıyor. Ve sert süspansiyon, eğer böyle değilse modelin şeyi, ayarı, sert süspansiyondan dolayı zaten ülkemiz bozuk yollarıyla meşhur. Şeylerde, sıkıntılı zeminlerde darbeleri daha çok hissettirmeye başlıyor.
Tabii.
Dingil aralığı da kısa olduğu için özellikle bizim otobanlarımızdaki uzun frekanslı asfalt dalgalanmalarında huzursuzluk çıkarması ve şey yapması, yüksek yapısından dolayı bu tedirginliğin gerçekten şey yapması, sürüş stabilitesini bozması söz konusu.
Şimdi çoğu insan bilmez. Hani küçük araba uzun yolda yoruyor derler.
Ya neden?
Küçük arabanın uzun yolda yoruyor olmasının ana sebebi dingil mesafesinin kısa olmasıdır. Şimdi şu örnek arabamızı da ilk defa kullanıyorum bak burada, evet.
Evet evet, bu vesileyle.
Bu vesileyle secdeye kapanmış Adam Jensen'in önünü kapatacağız ama olsun.
Olsun.
O.
Takla atmış DeLorean'a dokunmayalım yeter.
Evet. Şimdi şu iki dingil arasındaki mesafe kısaldıkça dalgalanmaların insanlar üzerindeki, yani arabanın içerisinde oturan insanlar üzerindeki açısal etkisi artıyor.
Tabii.
Yani aynı mesela ön tekerleği sabit olarak düşünelim. Arka tekerlek aynı mesafede yerden kalkıyor. Şu kadar kalkıp iniyor mesela.
Hı hı. Tabii.
Ama arka tekerlek eğer şurada olsaydı, farz-ı misal, bu şimdi diyelim ki Mercedes S serisi platformu, küçük sınıf platformunda arka tekerlek şuralarda bir yerde olacak.
Tabii. Tabii.
Şurası böyle kalkıp iniyor olacak. Yani aynı mesafede indirip kaldırıyorum ama ne kadar fark ediyor.
Otobüste olsa arka tekerlek şurada olacak. TeknoSeyir tabelasının arkasında olacak.
Aynen öyle.
Çok daha az şey etki edecek.
İnsanlar otobüste uyur, arabada o kadar kolay uyuyamaz.
Tabii ki. Tabii ki.
Ya arabada da uyuyamayı başaran var tabii, o ayrı.
Direksiyon başında uyumak hele bambaşka.
Tabii.
Ama tabii bu bir etken. Bunun otomobil cephesindeki çaresi kolay. Süspansiyonu daha yumuşak tasarlayınca bu gelen darbeyi daha uzun strokta emmek mümkün oluyor. Fakat yükselen gövdeyi dengelemek için mecburen sert yay takıyorlar. Süspansiyon geometrisine dokunmuyorlar çünkü alt şeyi kullanıyorlar. Altyapı olarak alçak arabayı kullanıyorlar.
Çok maliyetli olur geometriyi değiştirmek. Artık iş çığırından çıkar.
Tabii Nissan Juke'a kimse 140 milyar vermek istemez baz donanımına. Tabii. Dolayısıyla ne oluyor? Araba sertleştiği de için sürüş şeyi daha da bozuluyor. Konfor bozulmasıyla beraber bu sefer iz takibi. Önden alınan darbe arka tarafa uzadığı zaman frekansla beraber bu sefer arka tekerlekler yerden kopmaya çalışıyor. Virajdayken asfalt dalgasına girmek o yüzden hiç zekice değil veya yol yamasına.
Yüksek hızlarda stabilite kaybı oluyor. İnsanları huzursuz ediyor sürekli.
Kesinlikle, kesinlikle. Hele ki ıslak zeminde işte takla sebebi.
Sadece arabanın içinde oturanlar değil, özellikle arabayı süren sürekli araba kontrolden çıkacakmış gibi hissediyor.
Doğru.
Direksiyonu iki elle birden asılıyor, şey yapıyor.
Ya bu ne zaman oluyor tabii ki? Yavaş giderken değil. 120'den sonra basmamak lazım şeklinde anlaşılıyor.
Aynen öyle.
120'ye çıktığı zaman ki şu anda otoyollarımızda ortalama seyir sürati olarak bundan bahsedebiliriz.
Aynen öyle.
120-140 arası. Adam şey yapmaya başlıyor, tedirgin olmaya başlıyor haklı olarak. Taş yerinde ağırdır. Her platformun, her tasarımın avantajlı olduğu yönler kadar dezavantaj şeyleri de var.
senaryoları da var. Bu arabaların dezavantaj senaryosu yalnız birazcık ağır kaçıyor bizim şeyimize göre. Bizim kullanım anlayışımıza göre.
Biz sürüş özelliklerine önem veren kişiler olduğumuz için daha çok hem Can hem ben.
Yani ülkemizin şartları bunu gerektiriyor abi.
Tabii.
Esas sıkıntının kaynağı o, yoksa biz fantazi peşinde değiliz de.
Ama sakin kullanan kişi için bunlar mesela hiç problem olmuyor.
Tabii. İşte diyorum ya, otoyola çıktığı zaman süratine adapte etmek zorunda veya şehir dışında çevre yolunda sağından solundan arabalar geçerken orta şeritte veya sağ şeritte kamyonların sıçrattığı taşların arasında vakit geçirmek çok hoş olmayacaktır.
Tabii. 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 Bunun haricinde bu arabalar mesela avantajları da var. Az önce saydık zaten. Yüksek tavan.
Doğru.
Yüksek tavanın verdiği o havadarlık hissi, iç mekanın genişliği, ferahlığı, artı station tarzında olduğu için arka taraf geniş bagaj hacmi, sınıfındaki diğer işte küçük sınıf hatchbacklere göre geniş bagaj hacmi, küçük motorla yeterli performans elde edebilme, fazla ağırlaşmıyor çünkü.
Tabii. Tabii. Doğru. Doğru. Ve hakikaten bozuk yolda da şey yapabilme, altını sürtmeme.
Böyle evet, hani arabaya en azından yani içindekiler rahatsız olsa bile arabaya zarar vermeden bozuk yoldan gidebilme.
Süspansiyon sert olsa da. Bir diğer şey var, handikapı var bu sınıftaki arabaların. Otomobil nedir? Teknik olarak tekerlekli kutudur.
Tabii.
Ne işe yarar? Bir, içine insan binmesine yarar veya yük. İki, tekerlekleri çevirmeye yarar. Yani otomobilin esas vasfı tekerlekleri çevirmektir. Tekerlekler temel aktördür. Bu arabalara arazi kabiliyetini de veren, sürüş dinamizmini de iyileştiren şey büyüyen tekerlek çapı ve taban genişliği. Tekerlek çapı ve taban genişliği büyüdükçe jant ölçüsü de büyüyor. Tekerleğin lastik değişim maliyeti de artıyor.
Tabii.
Bir, bu klasmandaki arabaların ekseriyesinde tam boy stepne göremiyoruz. Ya tamir kiti çıkıyor ya küçük köpük tekerlek çıkıyor. Çünkü aksi takdirde bagaj hacmi almayacak veya bagaj kapağına yedek lastik koyunca arabanın boyu yarım metre uzayacak.
İhtiyat tekeri.
İhtiyat tekerini göz önüne sermek çok pratik olmayabiliyor, çalınabiliyor pahalı lastik olduğu için. Lastik değişim maliyetleri artıyor. Bu ne zaman can sıkıyor? Dacia Duster aldık. Cebimizde 40 bin lira vardı. Ucuz olsun, Jeep olsun diye de Dacia Duster aldık.
Uygun fiyata Dacia Duster aldık.
Lastik değişim zamanı geldi, ağladık. Ondan sonra yazık oluyor.
Aynen öyle. Ama şöyle bir şey var. Büyük çaplı lastiğin zaten değişim aralığı da uzun oluyor.
Doğru.
Çevresi geniş olduğu için daha geç aşınıyor.
Doğru. Doğru. Ama yine de akılda tutmakta fayda var fiyatını.
Tabii. Yani bu arabaların hani bazı kişiler için özellikle kullanışlılık açısından avantajları var. Özellikle bayan sürücüler hani çok büyük arabalara hakim olamayan ama küçük arabalarda da rahatsız olan, sürekli kendisini trafikte sıkıştırılıyormuş gibi hisseden, yanından bir araba geçtiği zaman üstüme mi geliyor, ne oluyor filan diye korkan bayan sürücüler bu arabalarda çok rahat edebiliyorlar.
Tabii tabii. Hı hı. Öyle olmasa bile. Tabii. Doğru. Doğru.
Ee, Ayrıca mesela hani kamping gibi sevdaları olan, ara sıra şehir dışına çıkmak isteyen ama çok büyük arazi araçlarını almaya durumu yetmeyen kişiler de bu tip araç.
Tabii. Ya bu insanlar zaten aracın ömrünün %80'ini yine şeyde kullanıyorlar.
Çünkü bunların fiyatları şehirde.
Şehirde. Kalan %20'si de hafta sonu piknik gezintisi veya ne bileyim mangal,
Aynen öyle. Ya onun çıkacağı zaten
tütsülenmiş et şeyi, fantazisi.
onun çıkacağı offroad da asfaltın kenarındaki çimenlik alan oluyor.
Bravo.
Yani öyle tutup da kayalara tırmanmıyor reklamlardaki gibi.
<laughs> Oraya gitmek için de tabii tabii. Tabii. Ki zaten reklamdaki gibi yapmaya kalkarsa arabanın herhangi bir yerini eline alır.
Tabii. Zaten aynen öyle. Zaten şöyle de bir şey var. Bu arabaların ekseriyeti 4x4 seçeneği sunmuyor bile.
Tabii.
İşte az önce Opel'in şeylerinden bahsettik.
Hı hı. Opel Mokka, Chevrolet Trax.
O Chevrolet Trax. Renault Captur var. Piyasada çok popüler.
Dacia Duster.
Dacia Duster. Renault Captur direkt Nissan Juke'la aşağı yukarı aynı platformine.
Juke'un arka görüşü biraz daha iyi olan hali.
Aynen öyle. Clio'nun yerden yükseltilmişi diyoruz biz buna.
Tabii.
Onun haricinde biraz değişik tipli olsa da Kia Soul var.
Doğru.
Aynı segmentte şey yapıyor.
Eskiden Honda HR-V vardı ama artık getirilmiyor Türkiye'ye.
Getirilmiyor. O değişik bir arabaydı. HR-V ama daha kompakt sınıf sayılıyordu.
Tabii tabii. Daha da büyüktü ama yine o şeylerin içinde, arazi araçlarının içinde en küçüklerden bir tanesiydi.
Yani
Keza RAV4 3 kapı, Suzuki Vitara 3 kapı. Bunlar da iyi arazi araçları ama farklı tasarım düsturu.
tabii
Tıpkı şey gibi, Suzuki Jimny gibi onlar.
şey vardı. Tabii şey var mesela Fiat 500L tam arazi aracı değil de biraz daha MPV'ye kayan bir araba olsa da yine aynı segment.
Doğru. Mini, Mini Countryman.
Mini Countryman var ama o hani biraz daha lüks şeyde. Şimdi Volkswagen bir şeyler yapacakmış. Taigun falan diyorlar.
Yapar mı yapar. Daha önce tabii.
Yapar. Volkswagen canı ne isterse onu yapar. Çünkü her segment için platform mevcut adamın elinde.
İstemediği kadar yedek parçası da var. Hepsi herhangi birini evet önünde Lego çuvalı açık çocuk gibi şu anda yapıyor.
Lego'dan toplar gibi yapar.
Ne yapsam diye düşünüyor. Hayal gücü tek sınırı.
Aynen öyle. Yani aşağı yukarı her markada artık böyle bir araba var.
Talep var. Tabii. Kimse de yadırgamıyor bunu. Dediğim gibi talep devam ediyor.
Tabii.
İnsanlar seviyorlar ve istiyorlar. Daha da üretilse alacaklar yani. Şey
Dediğim gibi hani şehir içinde normalde arabasını kullanıp da biraz daha kullanışlı araba isteyen, station wagon'un kullanışlılığını seven ama station wagon'un o tamirci arabası görüntüsünden rahatsız olan.
veya biraz daha yaşı ileriyse cenaze arabasına benzeten station wagon'un görüntüsünü
Aynen öyle. Yani pek çok farklı müşteri profili tanımladık zaten mevcut.
mevcut. Tabii.
Bu insanlar için bu arabalar çok uygun gözüküyor ama her zaman bilinçli olup hani bunu bir işte arazi aracı olarak, yani hangi arazi, mesela şasili gerçek arazi aracına muadil, onun sadece boyu küçük olanı olarak görmemek, hani bunların bazı zayıflıkları olduğunu, özellikle işte Can'ın az önce bahsettiği gibi uzun yolda stabilite problemi yaşayacağını, yüksek hızlarda stabilite problemi yaşayacağını, araziye hiç aslında uygun olmadığını
Bu arabaların esasında yükselen değer olmasının, bütün üreticilerin bunlara ufaktan ufaktan yeşillenmesinin sebebi mevcut termik motor sistemleriyle, içten yanmalı motor sistemleriyle çok kullanışlı olmuyor olmaları.
bilmek lazım yani.
Fakat işin rengi değişip de elektrikli motorun bataryalarını veya yakıt hücresinin, yakıt pilinin hücrelerini arabanın altında hiç kullanılmayan o 10 santimlik, 15 santimlik boşluğa doldurmanın, tabanla zemin arasında doldurmanın ne kadar faydalı, ne kadar iyi sonuçlar verdiğini gören bütün üreticiler bu arabalara yönelmeye başlıyorlar. Zamanında Mercedes A serisiydi bu denemenin ilk örneği ama o arazi iddiasıyla gelmedi. Küçültülmüş yüksek tabanlı araba olarak geldi.
A serisini o ilk çıkanı direkt Golf'e rakip diye çıkardılar ama Golf harcamıştı onu.
Tabii. Tabii tabii.
<laughs> Şeyde.
Tabii. Çünkü hiçbir şeyi uygun değildi. O araba sonradan tasarlanmış bir arabaydı. Esas tasarım şeydi. Neckar projesidir o. Neckar'ın dördüncü ayağıdır. Arabanın altında yakıt pili güya olacaktı. Termik motor hiç kullanılmayacaktı. Küçük elektrik motorları tekerlek göbeğine bağlanacaktı. O şekliyle Golf'ü de tokatlardı. Daha büyük arabaları da tokatlardı.
Çünkü ağırlık merkezi direkt yere çok yakın.
Çok aşağıda tabii. Bu halinde 15 santim lüzumsuz boşluk vardı altında. Hava boşluğu üstelik. Şey de yok orada.
Aynen öyle.
Zeminle şey arasında, taban arasında. Öyle olunca araba virajda takla atmaya başlıyor. Kazık gibi süspansiyon ve standart ESP koymak zorunda kaldılar.
ESP'nin uygun fiyatlı, daha doğrusu herkesin alabildiği arabalarda işte standart kullanılmaya başlandı.
Doğru.
İlk araçta bu sebeple Mercedes A serisi.
Utanmadan da bununla şey yaparlar, övünürler Mercedes. Araba takla atıyor çünkü onu koymasalar satamayacaklardı.
Yani öyle de bir hikayesi var onun.
<laughs> Tabii. Hoş Daewoo Matiz de vardı. O da takla atmıştı ama o kadar ses getirmediği için markası Daewoo'ydu. Ona ESP takmadılar. Hala satılıyor Daewoo Matiz'in veliahtı Chevrolet Spark. Onunla da seri manevra yapanlar dikkatli olsunlar. Şey yapabiliyor, taklaya kalkabiliyor. Çok zorlayınca.
Evet.
Velhasıl bu arabaların geleceği esasında elektrikle parlayacak.
Neyse.
Elektrikli sistemlerle parlayacak. Çünkü o zaman diğer arabalardan bilakis ağırlık merkezi aşağı düşecek. Hangi arabada gördük bunu? BMW i3 konsepti yayınlandı. Biz onu da gördük.
Tabii.
Üretim Tabii tabii.
Fiber tavan falan var bir de onda.
Yani yüksek görüntü aldatıcı oluyor. Bütün ağır şeyler aşağıda olduğu için arabanın sürüş dinamizmi eşdeğer şeyden, alçak tabanlı arabadan daha iyi oluyor. Çünkü onda daha yükseğe konumlandırılıyor ağır parçalar, piller, aküler ya burna ya arkaya.
Ama hala kötü görünüyor.
Çok çirkin görünüyor. Ona diyecek bir şey yok. Seven de seviyor. Ay ne güzel sevimli deyip Nissan Juke alan insanlar tanıyorum.
Sincap görünümlü.
Evet.
Bir denizaltı kadar arka görüşe sahip. Lamborghini Countach kadar arkası kullanışlı ama Allah'tan ki park sensörü var. O şekilde idare ediyorlar.
Kapıdan dışarı çıkmak gerekmiyor en azından manevra yaparken.
Tabii bitecek olan şey zamanında Volkswagen Cross Polo'yu getirmişti. Sonra Fiat Palio Weekend'in benzeri versiyonu çıktı. Dacia Duster'ın Stepway versiyonu hala var, piyasada satılıyor. Duster değil, Sandero'nun Stepway versiyonu hala satılıyor var. Yükseltilmiş hafif süspansiyonu.
Skoda'da var Scout şeyleri, Fabia Scout.
Bravo. Bravo. Skoda'nın Scout örnekleri var. Ne yapıyor arabayı? Azıcık yükseltip birazcık daha şey takıyorlar. Büyük tekerlek takıyorlar. Hiçbir şey parçası değişmiyor. Hiçbir şey değişmiyor.
Çamurluklarına ekleme yapılıyor plastik parçalar.
Doğru. O da görüntü yine önden çekişli. Arabaya ESP takıyorlar. Diferansiyelin bir tarafını şey yapıyor. Patinaj çeken lastiği frenliyor. Anti patinajla ilerleyebildiği kadar arazide ilerliyor. Öyle bir iddiası var.
Tabii.
Bunların arazi performansı bu bahsettiğimiz B segmenti yükseltilmiş platformlardan daha başarılı. Ama dediğim gibi gelecekleri yok. Elektrik dönüşümünde olmayacak.
Onların aslında atası ve ağababası Audi Allroad.
Tabii tabii tabii.
Binek arabanın araziye uydurulmuş versiyonu.
Tabii.
Yerden biraz yükseltiyor. Spacer ve geniş lastik kullanarak iz genişliğini arttırıyor. Süspansiyon sistemini birazcık modifiye ediyor. Ama sadece bununla da kalmıyor mesela. Audi Allroad'un altında kaplama vardır.
Ya tabii.
Yani
Bir Ferrari 550 Maranello'da vardır o kaplama. Bir de Audi Allroad'da vardı seri üretim arabalarda. T90'ların sonunda.
o kaplamayı da icat eden yine Volkswagen, biliyor musun?
Güzelmiş.
Jeep'e rakip olarak, şimdi model numarasını hatırlamıyorum. Belki bilen arkadaşlar vardır. Jeep'e rakip olarak 2. Dünya Savaşı sırasında şey üretmişler. Onlar da kendi işte küçük arazi araçlarının.
Kübelwagen.
Heh, o.
Uzakta aramayın efendim burada.
Onun şeyi altı tamamen düz kaplamalıymış.
Tabii.
O araba arkadan çekişli sadece. Ama arazide yine rahat kullanılabiliyor çünkü kayıyor.
Kayak gibi. <laughs>
Herhangi bir şey olursa mesela alttan direkt üzerinden kayarak geçiyor.
Tabii. Süper.
Altı çünkü dümdüz kaplamalı.
<laughs> Sörf tahtası misali çok mantıklı. Çok mantıklı ama diğerlerindeki kaplama hem o işe yarıyor modern arabalarda hem de rüzgar direncini de azaltıyor. Ferrari'nin kullandığındaki espri de oydu.
Ve o başka.
Tabii. Ama şey modern otomobillerde yavaş yavaş onu da görmeye başlıyoruz. Güzel şeyler bunlar. İşte dediğim gibi yakın gelecekte yakıt teknolojisinin değişmesiyle beraber bu arabaları daha da sık rastlayacağız. Ha ne oldu? Günümüzde de talep çok az kaldı. Çünkü insanlar yüksek oturma pozisyonunu hiç umulmadığı kadar sevdiler. Audi Allroad'un 2010 senesinde yanlış hatırlamıyorsam satış rakamı Türkiye'de 6, Q7 binlerle sayılıyor. O yüzden komik yani ikisinin arasındaki fark. Fiyatları aynı olmasına rağmen, motorizasyonu aynı olmasına rağmen insanlar yükseği tercih ediyorlar.
Audi'de hani birazcık şey oldu da A6 Allroad çok zayıf kaldı Q7'nin yanında. Çok yani görünüm olarak sönük kaldı.
Sönük doğru.
Ama şeylerde hani bu küçüklerde o kadar da şey yapmıyor. Fark olmuyor.
Tabii tabii tabii.
Neyse neticede bu küçük arazi araçları hani bilinçli olarak tercih edilmesi gereken arabalar.
Ciddi dezavantaj sunabilecek alışılageldik arabalara göre şeyleri var. Teknik vasıfları var ama bunun yanında çok ciddi konfor avantajları da var.
Yani B segmenti platformuyla ve ağırlığıyla C segmentinin iç hacmini birlikte sunuyor gibi bir şey diyelim.
Tabii yani bilerek almak şart. İşte bu arabayı niye üretmişler diye soran birisi olursa bunu cevaben söyleyebiliriz.
Bilerek almak.
Yani iç hacmi daha geniş, daha kullanışlı, daha güzel görünüyor. Onun haricinde şey yok.
Aynen öyle.
Hakikaten teknik altyapısı itibariyle iki araba şeyken eşitken birini 20 santim yüksek yapmanın hiçbir mantığı yok.
Tam tersine sıkıntı olur.
Peugeot, Peugeot 3008 veya aklıma gelen bir boy büyükte karşımıza çıkan.
Kompakt sınıfta.
Şimdi tabii 2008'le de keza şey yapıyorlar. Aynı işi yapıyorlar. Yani bu arabalara biz daha çok sık rastlayacağız. Çok sık rastlayacağız. Özellikle de elektrik dönüşümüyle beraber bakış açımızın değişmesini ben umuyorum. İnşallah.
Göreceğiz dönüşüm olur mu olmaz mı?
Gözümüzü kapatmaktan vazgeçeriz görünce. Çok çirkinler çünkü.
Valla Fluence ZE şu anda Türkiye'de en alınabilir elektrikli araba. Ben daha hiç yolda görmedim. Sen gördün mü?
Belediyelere kakalamışlar birkaç tane. Kadıköy Belediyesi'nin etrafında gördüm. Deniyorlardı.
Yani ya alanlar bilmiyor, ya alanlar bilmiyor ya da hiç kimse almıyor.
Hele gaza basınca ne güzel gidiyor diye. Abiler zıplata zıplata gidiyor tabii.
Ki fiyatı da makuldü en son gördüğümde.
Fiyatı makule çekildi. Esasında arabanın en büyük sıkıntısı bagaj kapağında görülen çeyiz sandığı. Pili bagajla ve arka koltuğun arasına koymak hiç iyi bir fikir değil. O yüzden işte yükseltilen platformun altına gizlemek çok iyi olacak.
Evet, göreceğiz.
Yakın gelecekte bunları göreceğiz. Daha detaylı şeyleriniz varsa.
Sana bir de küçük sır vereyim. Kübelwagen platformuyla üretilmiş Volkswagen Beetle'lar var, biliyor musun?
Oo, o süpermiş.
Tam bağımsız süspansiyon. Dört tekerlekte.
Süpermiş. Şeydir, Güney Amerika'da onları parçalıyorlardır. Baha yarışlarına sokuyorlar ya şeyleri.
Bilmiyorum artık.
Onun platformu orada çok esnek kullanıldı. Güzelmiş, o konuya da şey yapayım, bakayım hatırlamışken.
Sen seversin.
O halde her zamanki gibi videolarımızın sonunda söylüyoruz. Yorum bölümünde görüşmek üzere. Ben yoksam Emre abim Çin Biçici Niki ile karşınızda.
Görüşmek üzere.